Hepinizi öldüreceğim.
Aa, tamam.
Analiz beş. Şu bıçak, bıçak lazım mı? Limonun ablası al bunu.
Sağ ol abi.
Kendini bundan koru. Al bu şarkı da benden çete gelsin.
İlk görüşte tanınmaz.
Can hoş geldi kardeşim. Ben yeşil alıp geliyorum. O beyaz. Yok o yeşil miydi lan acaba? O beyaz dedim. Ulan renk körü mü olduk ona? O yeşilmiş hakikaten ya. Ya bu yeşil mi ya? Bu nasıl yeşil ya? Yeşil bu valla. Dedim yeşil değildir belki.
Evet evet, en baştaki yeşil.
Bana böyle beyazımsı yeşil. Tam böyle yeşil aradım üzerimdeki gibi. Ne lazım? Blue. Selamünaleyküm. Buyurun.
Aleykümselam, merhabalar.
Limbo senden çok böyle katil selamı aldım ya. Limbo bence katil. Limbo'dan böyle bir katil izlenimi aldım. Limbo'nun ablası safe gibi. Bana güven verdi ama Limbo çok güven vermedi. Beyaz. Ben beyazı alıyorum. Beyazı ben alıyorum.
Ben aldım abi beyazı.
Ee, diğeri neydi?
Beyazı ben aldım.
Söylesene. Diğeri neydi ikisi?
Bu turunculu kim? Yağmur. Ee, ben sarıyı alıyorum. Sen de kırmızıyı alırsın.
Sarı var burada abi. Kırmızı al sen.
Tamam. Ah. <laughs> Şeyin ağzına vurdum şapla. Şunu çekebilir misin ya bizi?
Ay abi pardon ya.
Allah ödüm patladı. Aklım çıktı aklım.
Ne? <laughs> Pardon.
Yüreğim ağzıma geldi.
Pardon, temizlemek bekliyorum.
Bitti burası ya. Aklım çıktı ya. Aha bitirdik bu görevi.
Müthiş. Diyorum.
Pizushi. Ezgi'ye bakmak lazım. Pizza hala bitmediyse
Senin nereye?
Bunu getiriyorum.
Neden?
o bitti.
Lazım değil mi?
Bitti bu görev.
Ha.
Ben bu görevi anlamıyorum. Buna bakmamız lazım. Mirine?
Efendim?
Ya bu gözler şaşı. Bu sen katilsin ya. Bu göz, bu şaşı göz katil gözü ya.
Kim ya?
Abi bu arada bir tane vent görevi olmuyor ve Limbo'nun elinde vent vardı ama koymadı.
Yaklaşmayın. Ya Limbo zaten katil, en baştan şüpheli konuşuyordu. Vuralım mı, sıkalım kafasına Limbo'nu. Silahınız var mı?
Benim yok.
Ezgi nerede? E- Ezgi ne?
Alo.
Hala bitmedi bu.
Bitti.
Bitti mi? Ha, Ezgi katil değil, tamam.
Abi computer, scanner, vent.
Hmm, buradan vent çalınmış. Oradan vent, oradan vent çalınmış.
Abi. Evet, önünde de tornavida duruyor.
Biri çalmış.
Vent arayalım. Ha ya.
Computer. Scanner niye hala bitiremedi lan bunlar?
Ne oluyor burada? Burada bir şeyler olacak ha. Ne oluyor burada?
Bunlar görev yapıyor da. Ventlere Yağmur, ventlere ayıralım.
Vent yok, vent. Vent arayacağız. Bahçeye bak.
Yerlere bak, bahçelere bak. Bir tek vent kaldı. <laughs> Ne yapıyor lan bunlar? <laughs> Ha kazandık. E iyi bari. Silah kullanmadan kazandık. Limbo katildi değil mi?
Ya çevrem hep çok doluydu.
Yapamadım.
Hiçbir şey yapamadım.
Ben de yapamadım.
Senin kardeşin katil.
Çok belliydi ama. Doğru.
Yağmur.
Bu arada ben sana vururum dedim.
<laughs> Yapar öyle şeyler diyor.
Selin'in katil olduğunu anlamıştım ama senin katil olduğunu düşünmemiştim.
Sen de sık dedin. Ben de sıktım. Ya bir yere takip et. Ne yapayım?
Yani az önceki el elimize neler geliyor? Şu an ne geliyor? Hiçbir şey.
Yağmur hiçbir şey bulabildin mi ya?
Ya.
Ben de bulamadım.
Kavanoz var mı orada? Boş. Böyle brown var. Beyaz yok. Beyaza ihtiyacım var.
Vurayım mı? Vurayım mı?
Ben hiçbir şey yapmadım. Mirene o zaman bunları topluyor. Ay!
Ne oldu?
Şöyle yapacağım. Yanlışlıkla vurdum, canım gitti.
Ha.
Mirene nerede?
Bas, bastın mı bilgisayara?
Yok.
Mirene. Ben, ben bunları topluyorum o zaman bulduğum yerde tamir edeyim.
Ezgi'ye yardıma gideyim.
Bunu da alabilirsin. Bu da boşalacak.
Dur ona yerim yok.
Ezgi Brown Rice Code B sıfır dört.
Hayır.
Roni hoş geldin Holella.
Abi onu temizleyebilir misiniz?
Tabi.
Teşekkür ederim.
Yağmur. Roni'cim böyle deyince içim bir hoş oldu. Roni dün seni bekledim ama gelmedi. Senin şu dediğin işi yapalım. Senden yarın beni bir arasana Roni be müsait olduğun zaman. Bir konuşalım ya. Ezgi ne yapıyorsun bunu?
Kahverengi. Brown.
Şu mu? Lan dur bu.
Brown.
Heh. Tam başka bir şey istiyor mu?
B O dört getirecekti Yağmur ama hala getirmedi.
Ha İstanbul'dasın. Aa gelsene buluşalım. Ha tamam. Sağlık olsun.
Teşekkürler. Bitiyor bu.
Ne dedi Ezgi? Ventleri yapın siz dedi. Ventlere bakalım. Vent bulabildin mi Mirene?
Bir tane bunu buldum sadece.
Ne, nereden buldun onu?
Çok bilgisayarda.
Ha, yapalım onu. Çok aşırtı geliyor ya.
Bu arada gördüm. Ruseki'nin elinde C dört var.
Prosekide C dört var.
Özellikle toplu gruplara yaklaşıyor. Aa, canım kırk bir.
Aman ha.
Plaka. Plaka yerli bak. Derli çok. Ne olacak bu bu.
<laughs> Peki benim saçı böyle yapmam. <laughs> Ne kaldı?
Ben red'le yellow getirdim.
Abi.
He.
Baksana.
<laughs> Roni'cim görüşürüz. Ah be kardeşim. Ya bir insan evladı gelsin de scanner yapalım ya. Yok, nerede bu millet? Hmm. Burada rahmetli var. Olur Mirene Matip.
Yağmur bıçladı. Bıç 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 vurdu gene. <laughs>
Ben yapamama sebebini
Yeah, yeah.
Wee.
<laughs> Bak ben var ya, bak ben
Wee.
Sana güvenmiştim.
ben var ya tam Yağmur'a böyle yapıyorum bak.
Wee.
Gösteriyorum işareti, yap diyorum, Yağmur öldürüyor. <laughs>
Wee.